Selami, kardeşim bu aşk meselesini, vakıf meselesini falan Ramazan'a söyleme, tamam mı? Bak bu ikimizin arasında sır kalacak ha.
Ayıp ettin ortağım. Na bu kasabanın var ya en ketum adam duruyor senin karşında. Senin bu sırrın benden mezara kadar gelmezse gel yakama yapış. Adeta iki kişinin bildiği sır değildir dercesine.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Ya.
Ha, geliyor bizim tertip.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oldu lan, hayat memat meselesi dediniz? He? Evden panikle çıktım geldim, ne oldu?
İyi, sorma tertip ya. Şimdi şöyle, bizim üçümüzün acilen bir Afyon'a kadar gidip gelmemiz gerekiyor.
Biz üçümüz Afyon.
Hı. He.
Nasıl biz üçümüz Afyon? Olmaz, biz üçümüz Afyon. Siz ne oldu lan? Ha? Kaymak işine mi girdiniz? Ben baştan söyleyeyim, ben sizinle hiçbir ticari atılıma girmem, haberiniz olsun.
Ya yok, yok tertip ya.
Ya yok, Fezai'nin babası gibi oturuyormuş Afyon'da.
Hı.
Şimdi bıyık. Bunun sevdiği bir kız var da.
Nasıl?
Şöyle izah edeyim bıyık.
Ulan senin sevdiğin mi var? Ha? Aşık mı oldun lan sen? Sevdiğin kız için babandan para mı isteyeceksin lan? Aşık köpek seni. Köpek, romantik köpek seni.
Dur oğlum dur. Ne yapıyorsun ya? Omzum çürüdü. Tertip. Selami, vallahi aşk olsun ya. Oğlum hani aramızda sır olacaktı?
Tövbe olsun, ben bir şey demedim ki kardeşim ya. Adam cin gibi görmüyor mu? Ben daha leb demeden leblebi anayı verdi, görmedin mi?
Ne var la bunda? İnsan badisinden saklar mı böyle bir şey? Ayrıca senin nasıl sevdiğin kız oluyor lan? Hı? Sen kasabaya geldiğinde sevdiğin kız beni senin yüzünden terk etti dediydin. Kelebek etkisindeki kelebeğin ta kendisisin dediydin. Ne oldu? O kız bu kız mı? Anlamadım ki ben şimdi. Ne oluyor?
Yani şimdi tertip ben onu kendimi biraz acındırmak için söylemiş olabilirim o zaman. Benim şimdiye kadar hiç kız arkadaşım olmadı. Henüz. Hiç olmadı.
Hı.
Ne diyorsun? Geliyor mu Afyon'a?
Ya tamam yani geliriz geliriz ya oğlum, sen niye sevdiğin kız için babandan para istiyorsun? Ben onu anlamadım yani.
Ya bu kızın hasta bir çocuğu var. Ya bu da yalan söylemiş, ben vakıfta çalışıyorum diye.
Nasıl nasıl?
Şöyle ki...
Ulan sana helal olsun be. Sevdiğin kızın gönlü kırılmasın diye ona yalan mı söyledin lan sen he? Aşık romantik köpek seni. Sen nasıl bir insansın lan köpek seni.
Oğlum ne yapıyorsun? Omzum çürüdü, hissetmiyorum lan.
Yani Selami vallahi sen de gerçekten sana da ne diyeceğimi bilmiyorum ha.
Kardeşim kendi gözlerinle gördün adam cin cin. Ben daha ağzımı açmadan bütün meseleyi şıp diye çözüverdi. Yoksa beni biliyorsun ha, yeminim yemin. Senin bu sırrın ta mezara kadar gelecek benden Allah nasip ederse.
Tamam la tamam. Allah Allah ne yapıyorsunuz ya? Bir takışmayın ya. Ya Fezai ben her şeyi anladım. Yaptığın şey güzel, iyi, hoş. Anlıyorum. Ama biz niye geliyoruz Fezai seninle? Oğlum sen niye babandan istemiyorsun? İste gel. Biz niye geliyoruz ki seninle?
Yok tertip öyle olmaz. Şimdi ben tek başıma gidersem babam bana değil 400 bin lira vermek, çıkarıp 10 lira bile vermez. Kendisi beni biraz hakir görür. Pek adam yerine koymaz. Ama hani sizle gidersek, siz sonuçta evli barklı, iş güç sahibi, arabası neyin olan saygın insanlarsınız. Hani beraber gidersek belki bana karşı olan bakışı değişir. Siz de onun yanında belki bir iki beni öven laf filan edersiniz. Belki birkaç günlüğüne beni adam yerine koyar da verir parayı. Ha yani sizin gönlünüz yoksa, istemiyorsanız, işimiz gücümüz var diyorsanız da gelmeseniz de olur yani. Ben kırılmam etmem yani.
Tamam tamam ya. Ayıp ediyorsun ya. Geliriz. Gelirik yani nedir? Gelirik gelirik. Ben de bir iki kafa dinlemiş falan olurum. Güzel gelir bana da. Yani sonuçta bir tertibin yeri tertibinin yanıdır. Değil mi?
Eyvallah be tertip. Sağ olasın.
Kardeşlerim benim, siz hiç merak etmeyin. O parayı alıp kardeşimizi tedavi ettireceğiz inşallah. Gelin lan. Gelin.
Dur Selam.
Halledeceğiz, hiç merak etmeyin lan.
Dur oğlum dur.